Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi ayıların kış uykusuna yatmasını engelledi. Doğada bu dönemde daha fazla ayı görülmeye başlandı.
Hava sıcaklığı mevsim normallerinin üzerine çıktı. Boz ayılar kış uykusuna geçemedi. Uzmanlar aç oldukları için saldırganlaşan ayılara karşı halkı uyardı.
Boz ayıların özellikle kış uykusuna yatma dönemleri ve kış uykusundan uyanma dönemlerinde çok aç oldukları ve bu bağlamda saldırgan oldukları unutulmamalı. Özellikle de yavrulu olan boz ayılarından mümkün olduğu kadar uzak durulmasında fayda olduğunu söyleyebiliriz.
Yaban hayatının foto kapanla belirlenmesi projesi kapsamında Bartın Üniversitesi'nce ormanlara foto kapanlar kuruldu. 10 yıl boyunca yaban hayatı adım adım izlendi. Bu yıl fotokapana çok sayıda ayı takıldı. Çünkü bölgede kar yağmadı. Hava sıcak olduğu için ayılar kış uykusuna yatamadı. Uzmanların önemli bir uyarısı var. Kış uykusuna yatamayan ayıların bu dönemde çok saldırgan olduğuna dikkat çeken uzmanlar, özellikle ormana giden bölge halkını uyardı. Ayrıca uzmanlara göre meyve ve yemişlerin az olması nedeniyle de ayılar hayvansal besinlere yönelebilir. Peki ayılarla karşılaşılması durumunda ne yapılmalı?
Olası bir karşılaşmada hayvanları, boz ayıları rahatsız etmemek, onlardan mümkün olduğu kadar yavaş, sakin bir şekilde uzaklaşmak hayatları açısından oldukça önem taşımaktadır.